YouTube iki bin beşte basit bir video paylaşım sitesi olarak doğdu. Ama kısa sürede dünyanın en büyük dijital sahnesine dönüştü. Yıllar içinde milyonları ekran başına kitleyen, bazen güldüren, bazen de şok eden anlara tanıklık ettik. Bu videoda YouTube tarihinin en unutulmaz on anına birlikte göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Tatlılıkla rekor kıran ısırık. iki bin yedi yılındaki bu video sıradan bir ev videosu. Küçük bir çocuk kardeşinin parmağını ısırıyor ve "Charlie, you bit my finger" diye haykırıyor. Ama bu sade sahne sekiz yüz milyondan fazla izlenerek YouTube'un ilk viral videolarından biri haline geldi. O dönemde sosyal medyanın gücünü fark ettiren ilk işaretlerden biriydi. Gangnam Style, bir milyarı gören ilk video. P S Y isimli Güney Koreli bir şarkıcı çıktı ve dünya pop kültürünü alt üst etti. Oppa Gangnam Style sözleriyle başlayan o muhteşem dans, YouTube tarihinin bir milyar izlenmeye ulaşan ilk videosu oldu. O günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. YouTube Rewind iki bin on sekiz. En çok dislike alan video. YouTube her yılın sonunda en popüler içerikleri kutlamak için Rewind adında videolar hazırlıyordu. Ama iki bin on sekizde işler karıştı. İçerik üreticilerin çoğu dışlanmıştı. İçerik ise yapmacık bulunmuştu. Sonuç, tüm zamanların en çok dislike alan videosu. PewDiePie ve T-Series savaşı. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında internet ikiye bölündü. Bireysel içerik üreticileri mi kazanacak yoksa dev şirketler mi? PewDiePie'nin bireysel krallığını T-Series adlı Hintli bir müzik devi meydan okudu. Milyonlarca kişi tarafını seçti. Hatta reklam panoları bile tutuldu. Abone savaşları resmen tarihe geçti. Logan Paul'un skandal videosu. iki bin on yedi yılında Logan Paul, Japonya'daki Aokigahara ormanında çektiği videoyla tüm dünyayı şok etti. Videoda intihar eden bir kişiyi göstermesi büyük tepki topladı. YouTube ilk kez büyük bir içerik üreticisine açıkça yaptırım uyguladı. Platformun sınırları yeniden çizildi. David After Dentist. Gerçeklik nerede bitiyor? iki bin dokuzda bir dişçi koltuğunda başlayan bu video, küçük David'in narkoz sonrası yaşadığı kafa karışıklığını ekrana taşıdı. This is Real Life repliği internette sayısız meme dönüştü. Bu video YouTube'un eğlenceli ama sorgulatan yönünü simgeliyordu. YouTube'un ilk videosu Me at the Zoo. Her şey iki bin beş yılında başladı. Jawed Karim, San Diego Hayvanat Bahçesi'nde kameraya konuşurken muhtemelen dijital tarihin yazıldığının farkında bile değildi. on dokuz saniyelik bu video YouTube'un doğduğu andı. Mütevazi, sade ama sonsuza dek özel. mister Beast'in Squid Game projesi. iki bin yirmi bir yılında Netflix'in dünyayı kasıp kavuran dizisi Squid Game'in gerçek hayata uyarlanması gerekiyorsa bunu ancak mister Beast yapabilirdi. Milyonlarca dolarlık prodüksiyon, yüzden fazla yarışmacı ve dört yüz altmış beş bin dolarlık ödül. YouTube tarihinde bir prodüksiyon zirvesiydi. K-pop'un küresel patlaması. iki bin onlarda B T S, Blackpink ve diğer K-pop grupları sadece müzik yapmakla kalmadı. YouTube algoritmalarını alt üst etti. Rekorlar kırıldı, trendler belirlendi. Fandomlar YouTube'un dilini değiştirdi. YouTube müzik dünyasının yeni ana sahnesi haline geldi. YouTube'un televizyonu yendiği an.
Belki tek bir ana sığmaz ama YouTube'un televizyon karşısında zafer kazandığı o dönem, platformun zirveye oturduğu anlardı. Artık haberleri, dizileri, hatta belgeselleri bile YouTube'dan izliyoruz. YouTube sadece bir platform değil, yeni dünya düzeni. İşte YouTube tarihine damga vurmuş on unutulmaz an. Ama bu sadece başlangıç. İnternetin dev sahnesinde daha nice ilginç anlar bizi bekliyor. Sizce bu listeye eklenmesi gereken başka hangi an var? Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.